Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Riot Games'te isminizi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Kısa bir video olacak. Öncelikle Google Chrome'a geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, açılsın. Burada giriyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Hemen burada Riot Games'e e, giriyorsunuz. Sayfasına açılıyor hemen. Burada Riot Games'in e, kendi sponsorlu e, isminin yazdığı bir yumruk işareti var. Oraya basıyoruz. Buradan oyun oyunlar var. Burada ikinci değerde olması lazım. Buradan e, geldiğimizde şimdi oynamaya başla adlı bir şey var. E, oradan ismimiz buradan ismimizle girmemiz lazım. Hemen ben giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, tekrardan açtım. E, yaptım burada. İsminiz burada çıkacak hemen arkadaşlar. Buradan ayarlar, settings yazısı olması lazım. Settings yazısına basıyoruz, yani ayarlar yazacaktır. Burada benim ismim, e, Riot I D'm falan çıktı. Ama arkadaşlar, şöyle bir şey var. E, istiyorsanız burayı da şöyle bir çevireyim. Neredeydi o? Ne, her neyse. Buradan arkadaşlar doksan gün e, Riot hesabınızın açık kalması lazım. doksan gün sonunda istediğiniz gibi silip I D'nizi, kendi isminizi değiştirip yeniden kullanabilirsiniz. İyi günler, görüşürüz.